Oo, denize bakar mısın? Öğren, bir öğrenin denizine bak, bir de şuraya bak şu anda yani.
Of, çok güzel görünüyor aynen. Oradan çok iyi görünüyor. Bir inelim bakalım. Bence de daha güzel, daha temiz, daha kum galiba. Ay çok heyecanlı.
Hadi bakalım.
Akbük değil mi?
Akbük, Akbük. Akbük koyu işte.
Of. Akbük'e iniyoruz. İnanılmaz güzel bir koy. Şu yeşillikler, orman içerisinden gidiyorsunuz. Yani şöyle baktıkça, gördükçe yanan canlarımız, yerlerimiz, nefes aldığımız o güzel doğamız, içindeki canlılar hepsi geliyor aklımıza ve inanılmaz acı ya. Şu güzelliklerin ona dönüşmesi, lütfen koruyalım ya. Gelip buraya yiyip içip ne bileyim yani o şişelerinizi, çöplerinizi bırakmayın bir. İkincisi gerçekten ruh sağlığımız iyi değil. Evet, milletçek çok enteresan, çok acı deneyimlerden geçiyoruz. Sabırla bugünlerin geçmesini bekliyoruz ama akıl sağlığımızı koruyalım ya. Yani böyle fütursuzca canım sıkıldı, yaktım. İşte bir şeye kızdım, onu yaptım. Bu davranışlar, bu güzelim öyle değil mi hayatım ya?
Ya buraları,
Ya bu güzel yerleri bunlara yapmaya nefes alıyoruz ya.
yani birinci görevim buraları gelecek nesillere bırakmak zorundayız. Aktarmak zorundayız yani.
Korumak hepimizin görevi. Hepimiz, hepimiz elimizden geleni yapacağız. Hepimiz.
Zaten normal araçların park ettiği yer.
Ve geldik.
Eğer otopark değilse orası.
Aynen, bakazayız.
Oraya koyup orada e, en azından burada denize girebiliriz.
Aynen, en azından denize girer çıkarız bakalım.
Çünkü zaten Akyaka'da denize giremeyeceğimiz için bence burada denize girip Akyaka'ya doğru devam edebiliriz geri.
Olur olur, bakarız. Şu karşıda yer buldum. <laughs> Aynen, benim de.
Şu an gözüme çarptı birkaç yer zaten hemen de. Baksana denize abi.
Yine de sakin çünkü bu sıralar gayet of, çok güzel görünüyor zaten insanlar, baksana abi çok aa, çok güzel.
Şu denize bakar mısın? Temizliğe bakar mısın?
Ay hadi bakalım, günübirlik diyor. Ücretli mi?
Oo, otomobil ücretliymiş.
Seyyar satıcı giremez. Hadi bakalım.
Aa,
Otomobil yirmi.
minibüs. Aa, ücretliymiş burası.
Motosiklet on, minibüs seksen.
Tamam, çıkıyoruz abi direkt.
Aynen döneceğiz abi diyelim. Ah yapma ya. Akbük günübirlik kıyı alanı.
Hocam ücretli olduğunu bilmiyordum. Döneceğim, çıkacağım. Hı, eyvallah.
Heh. Ah, bu güzelim yerden geri çıkıyoruz arkadaşlar. Giriliyor baby.
Dostum, yaya olarak girmek ücretsiz mi?
O zaman biz gireriz arkadaşlar. Şuradan denize gireriz biz. <laughs>
Ücretliymiş, geri çıkıyoruz arkadaşlar ama şurada bir yere aracı bırakıp bir denize girmek istiyoruz. Ondan sonra devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar. Akbük koyuna geldik. Az önce işte gördüğünüz gibi indik koya.
Ya ücretli dediler, giriş gördünüz ama deniz çok güzel, koy çok güzel, bikinilerimiz hazır, havlumuz <laughs> hazır.
Ama ücretli.
Biz bir ıslanmadan çıkar mıyız?
Aynen.
Çıkmayız.
Çıkmayız abi. Modumuz ne arkadaşlar? Dört teker bir dünya otopark parası vermez. Biz otopark parası vermeyiz. Otopark parasına karşıyız.
Ama böyle güzel yerlerin tadını da çıkarmadan gitmeyiz.
Aynen. Sorduk abi. Normal giriş ücretsiz. Hani yürüyerek girersen para yok. Sadece arabayla girersen para var. Hemen arabayı hemen gördüğünüz gibi iki yüz metre ileriye park ettik.
Şöyle yürüyoruz.
<laughs> Hop. Buraya park ettik arabayı. Hemen girişten iki yüz metre yani. iki yüz metre yürüyeceğiz. Otopark parası vermeyeceğiz. Gene denizimize gireceğiz.
Bir denize girip gelelim o zaman.
Zaten çünkü sadece denize gireceğiz.
Ama çok güzel. Ee, şey yani günübirlikçiler için iyi. Ayrıca biraz yukarıda kamp alanı da var. Koza Kamping. Ormanın içinde müthiş ya. Gerçi buraların korunması için bir yandan iyi mi diye de düşünmedik değil bu tür uygulamaların ama
Kesin böyle olmasa buraları da yanar muhtemelen. Bakar mısın şu güzelliğe?
çok güzel ya.
Yani çam ağaçlarının içerisinde cennet gibi bir yer. O yüzden cırcır böceklere.
Sese bak.
O yüzden şu anda bu duruma şey yapmıyoruz artık, kızmıyoruz. Gideceğiz, koyun tadını çıkartıp sonra Akyaka'ya doğru devam edeceğiz. Bu arada gece konaklamak da yasak. Onu da bilin. Çadır kurmak, karavanla kalmak her şekilde yasak.
Aynen ama kamp alanı var dedim.
Ee, ama kamp alanı var.
Ücretler nasıldır bilmiyorum. Koza Kamping arayıp sorabilirsiniz arkadaşlar.
İçeriye de girişler, sen çekmiştin galiba ücretlerini.
Aynen. Ee, otomobil on, minibüs yok.
Oto, minibüs,
yirmi. Bakarız yine. <laughs> Hatırlayamadım.
şimdi bakarız aynen.
Otobüste kırk mıydı, öyle bir şeydi.
Aynen. Ya herhalde karavanlar içinde kırk lira falan ama biliyorsunuz yani kırk lira vermeyiz yani. Haydi bakalım.
Haydi. Çok. <laughs>
Geldim maşallah.
Dağları deldim. Tek başıma.
Acıyor mu ayağı?
Acıyor.
Hadi gidelim o zaman.
Gidelim. Burası da bu kadar yeter. Çok güzel yermiş ama burası da bu kadar yeter.
Hı? Güzel.
<laughs>
Yeter ya, Akyaka'ya doğru devam edelim.
Evet, şimdi
Yol üstünde.
Akbük koyundan çıktık. Akbük koyundan Akyaka'ya doğru ilerlerken ee, şöyle bir yere geldik. Burası Turnalı Boncuk Koyu. Arkadaşlar inanılmaz bir su var.
Güzelliğine bak ya Rabbim, öleceğim ya.
Çok sessiz, sakin. Gurbet Hanım dedi Turnalı Boncuk Koyu'na da uğrayalım. Geldik şimdi. Burada bir öğle yemeği.
Aşık olmaya devam ediyorum.
Aynen. Bir öğle yemeği faslı yapacağız burada. Hemen bir şeyler atıştıracağız. Ücretli mi değil mi? Paralı bir yer var mı yok bilmiyoruz.
Arkadan da karavan geliyormuş.
Arkadan da bir karavan devam etti. Abi suyun temizliğine bakar mısın?
Şuraya bak, şuraya at sandalyeni. Atla şuraya, özel havuzumuz. Çok güzel.
Şöyle. Gördüğünüz gibi.
Biliyor musun?
Tabii ki de. Evet. Aman düşme, taşlar kaygan olur.
Laf atayım mı?
Atla.
Evet, biraz derine benziyor ya.
Evet. Gurbet Hanımcığım karnım aç Seço dedi.
Beni çok güzel restorana getirdin ya.
Hemen dedim restorana çekivereyim. Gördüğünüz gibi hemen. Burası Akyaka yolu. Hemen deniz manzaralı restoranımıza çektik.
Masayı kurayım mı?
Hemen şuraya şuraya masayı da kurabiliriz aslında.
Biraz arabayı geri alırsan önümüzde kapatır. Şuraya kurarız.
Şuraya mı? Ulan var ya, gece burada kalınırmış da ha.
Şuraya bakar mısın? Gel gel Allah aşkına. Abi öleceğim ya. Buranın suyu beni benden alıyor ya.
Vay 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 vay. <laughs>
İçesim geliyor böyle ölene kadar, ciğerlerim su dolana kadar içesim geliyor ya.
Aa, evet.
Şurası bu arada bak şurası göster bebeğim. Az önce durduğumuz yer.
Az önce durduğumuz Turnalı Boncuk Koyu orası diye geçiyor.
Aynen. Ve kamp yeri var. Çadır e, ve şey aynen karavan da vardı.
Çadır kamp yeri.
Çekme karavanlar falan vardı.
Ha. Burayı not alın arkadaşlar. Eğer kamp yeri tercih ediyorsanız, hani çadırda kalıyorsunuz ve ücretli kamp yerinde kalmayı tercih edenler olursa Turnalı Boncuk Koyu.
Aynen. Güvenli, temiz, ücretli. Kesinlikle Turnalı Boncuk Koyu kampı tam.
Turnalı Boncuk Kamping diye de geçiyor zaten.
Hazırlıyorum yemeği. Buraya kuralım o zaman.
Buraya hazırlayalım ama burası tam rakılık ya. Oturacağım burada içeceksin ya.
<laughs>
Burada kilolarca rakı içeceğim burada. Oturacaksın sadece bak. Vallahi bak esiyor mis gibi çam kokusu.
Manzara desen zaten bildiğin şey gibi değil mi?
Olabildiğince karşı orman, deniz.
Balkonumuz.
Balkon ya, yani evin terası.
<laughs> Şöyle şuraya bak. Çok iyi. Yalnız her durumda rakı şarap çekmesi canımızın ve onlara dünyanın zamanın gelmiş olması ve bizim içemiyor oluşumuz.
Acayip iyi ya. Abi. Yemin ediyorum burada oturacaksın, kilolarca rakı içeceğim burada.
Lanet olsun. Acaba herkes gibi biz de kendi rakımızı şarabımızı yapma <laughs> imalatına işine mi girsek?
Herhalde biz de kimyager olacağız herhalde biz de bu saatten sonra.
<laughs> Ay. Ama yok, geçen ay aldığımız rakı var. Son bir tekimiz kaldı. O bir teki ikimiz fırtlayabiliriz.
Vallahi şurada bir öğlen rakısı gider yani.
<laughs> Öğlen rakısı. Ama burası sabah öğle akşam içirtir adama. <laughs>
Sabah kahvaltısından sonra başlatır burası adamı.
Çok iyi. O zaman ben hazırlıyorum buraya.
Güzel güzel, çok güzel. Öğle yemeğimizi yiyelim de.
Aynen. Süper ya.
Bakalım.
Ay kalabiliriz ha.
Vallahi hoşuma da gitti yani.
<laughs> Şaka gibi.
Şu an kalsak mı diye de düşünmüyor değilim yani.
Çekerler mi? Jandarma gezer mi? Ondan yana şüphem var.
Jandarma gelse de bir şey demez ki. Yolla bir işimiz yok, şeyimiz yok.
Ha yol üstü en kötü gönderir gideriz ama.
Yol da şey değil hani böyle otoban değil ki burası. Çok nadir araç geçiyor yani.
Değil değil. Evet.
Oh.
Kesinlikle. Ay çok güzel.
Vallahi çok hoşuma gitti aynen.
Müthiş ya. Of. Yani izlemekten hazırlayamıyorum. Çok açım. Bir an önce hazırlamam <laughs> lazım.
Haydi yiyelim abi. Ben de aynen acayip acıktım.
Saatlerimiz on beş elli beşi gösteriyor ve biz hala yoldayız. Bu muhteşem yolda.
Yol çok güzel ya. O yüzden çok yavaş gidiyoruz yani.
Yol çok güzel.
otuzla kırkla gidip manzaranın tadını çıkartıyoruz yani resmen. Şuraya bakar mısın abi?
Kesinlikle.
Şu manzaranın tadı çıkmaz mı ya? Neden hızlı gideyim ki? Bildiğin otuzla kırkla gidiyorum yani. Yol çok güzel ya, inanılmaz.
Yani yeşil, yeşille mavinin
Şu an yani en keyif aldığım yol oldu yani gene. Biliyorsunuz en keyif aldığım yollar serisi var.
<laughs>
Şu anda top bir yani, number one.
bire mi yerleşti?
Şu an direkt Akbük, e, şey Akbük Akkaya. Akbük Akyaka.
Akyaka.
Akbük Akyaka yolu şu an number one abi. Çok güzel yol.
Müthiş ya. Böyle adım başı durup denize giresi geliyor insanın ya. Müthiş. Çok güzel de koylar gördük ki nitekim yol boyu araçlar yanaşmış, park etmiş, denize giriyordu birçok yerde.
Ki hemen yeni bir tanesine geldik işte.
Bir tane daha mı?
Hemen yeni bir tanesine geldik.
<laughs> Aynen şurada da.
Al. Bak şurada da var. Yukarıya arabayı park et. Bak görüyor musun?
Of çok güzel ya.
Mis, tertemiz yer. Yol her türlü güzel yani.
Çok güzel.
Birazdan gene denize çıkacağız.
Akyaka'ya girdik ha.
Akyaka'ya geldik. Şimdi kendimize yer bakacağız şimdi.
Melli.
Kadın Azmağı, kaya mezarları. Şurada da ne diyor? Kleopatra plajı mı diyor? Aynen, Kleopatra plajı diyor.
Kleopatra plajı diyor ama ne bileyim, herhalde her yere Kleopatra ismini veriyorlar herhalde.
<laughs>
Aa, beş yüz elli metre diyor, yakın sanki.
Kadın Azmağı'na mı?
Kadın azmağına beş yüz elli metre diyor. Yakın.
Tamam, bu şeye bakalım, Kleopatra plajına, sonra oraya dönelim.
Oradan yukarı çıkarız gel.
Ona göre eğer aracı park edebileceğimiz bir yer varsa getiririz aracı. Ne dersin?
Olabilir ama burada her yer e, şu an aşağıda da şeyden de görüyorum, otopark gibi.
Ya şurası otopark tabii ki. Ben bizim bize göre bir yer bulabilirsek diye diyorum.
Aynen.
Otopark işte bak. Küçük araç otuz, büyük araç elli. Şöyle bir bakıp çıkacağız biz zaten.
Bak, karavan var orada bir tane.
Şöyle bir bakıp çıkacağız.
Bayağı karavan var birkaç tane.
Aa. Ha böyle verir, konaklarsın aslında bir gece. Yani elli lira vereyim. Kalayım şurada da denize gireyim diyebilirsin tabii.
Bütün gün mü ama? İşte ücret alıyor.
Büyük altmışmış bu arada.
Büyük altmış.
Uzaktan elli gibi gördüm.
Kalkıyor bak.
Hareketli burası biraz.
Aa, buradan şeyler kalkıyor böyle. Turlar kalkıyor.
Oo, tekne turları.
Kadın azmağına falan gidiyor. Dere var çünkü oralara gidiyor.
Ya çok tatlı.
Bak şu. Burası da aa, buradan da gidebiliriz belki.
<laughs> Bir azmak turu yapalım mı?
Azmak yapabiliriz. Dur bakalım ya. Kalırsak belki yarın yaparız ya da yani kalırız zaten de. Yaparız işte, burayı komple şey yapılıyor. Acaba buradan da gidiliyor.
Evet.
Gerçi aa, kadın azmağı dedim ya ben sana. Orası burası zaten. Burası komple yol boyu aynen.
Tamam burası işte. Tabii tabii. Gezintisi var işte turu.
Gezintisi. Bu taraf e, sağ taraf plajı, sol tarafta burası da kadın azmağı.
Ah çok tatlı. Aynen. Ay sevdim. Lütfen turu yapalım. Ah.
Gel ördekleri çek gel.
Ya senin ağzını yiyeceğim. Canım. Gel. Gel pıtı pıtı. Keşke şey getirseydik. Ekmekleri getirseydik bak.
Gel. Tefo. Tefo iyi izle bunu, iyi izle.
<laughs> Hepsi arkasını döndü baby.
Gel. Tefo gelmiyor oğlum bunlar da. Gre gre kes kes kes. Ne diyordu o? Gre gre kes kes.
Gre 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 gre.
Gel bak.
Gre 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 kıs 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 kıs. <laughs>
Bak Tefo görüyor musun nasıl geliyor?
Köfte doksan, yumuşak çupra yüz lira. Tek rakı yetmiş lira. Duble rakı doksan beş lira. yirmilik rakı yüz doksan beş. otuz beşlik rakı iki yüz doksan lira. Bak adam ne kadar akıllı. Bak nereye park etmiş arabayı.
Aa,
Bak orası ücretsiz.
nasıl?
Tabii abi orası normal otopark değil, bir şey değil abi orası.
Biz de bulalım evi. Biz de bulalım. Organik köy kahvaltısı yüz lira benim. Sağında yumurta yirmi, menemen otuz. Patatesli gözleme kırk falan filan.
Gurbet Hanım gene hesaplarda, kitaplarda, gene fiyatlarda.
Gel ileride BİM var. Biz alırken bizi bulurlar.
Soda alalım ben. Soğuk bir şeyler alalım. Bakın bakın ne anlatacağım. Bakın bakın ne anlatacağım.
Sen Akyakalara mı geldin sen?
Bakın bakın ne anlatacağım. Gene ne yaptık? Akyaka'ya geldik. Gurbet dedi ki gidelim dedi Akyaka'nın
O en güzel köşesinde durdun yalnız. Dur dur orada.
gidelim dedi Akyaka'nın dedi BİM'ine dedi bakalım dedi fiyatlar nasıl.
Rüzgar var ama.
BİM'e gittik, su aldık, limonata aldık falan filan derken Gurbet Hanım ne gördü? Orada bir tane drone şeyi gördü reklamlarda. Sorduk kısa, dedik drone var mı? Olabilir, olmayabilir. Ver girdik.
Ama sen dedin bir girelim bakalım bak uygunmuş fiyatı dedin.
Bir girelim.
Drone zaten alacağız dedin.
Aynen. Drone almayı, drone istiyorduk almak.
<laughs>
Hani biliyorsunuz güzel yerlere gidiyoruz, mekanlara gidiyoruz. Da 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 da.
Ta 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 tam.
beş yüz doksan dokuz T L.
Ya böyle uygun fiyatlı uçurunca düşürsek kaçırsak da dedik en azından içimiz yanmasın. <laughs>
Yani başlangıç aşamasında öyle üç bin liralık beş bin liralık drone yerine işte böyle beş yüz doksan dokuz T L'ye BİM'den bir tane drone aldık.
Evet.
İşe yarar mı yaramaz mı?
Bakalım.
Özellikleri iyi gibi gözüküyor.
Uygun bir yerde deneyeceğiz bakalım.
Aynen. Özellikleri uygun gibiydi yani, güzeldi.
Evet.
Fena değildi. Şu an ilk etapta başlangıç aşamasında.
İnternetten de araştırmasını yaptık. Ortalama aynı fiyatta.
Evet.
Kaçırmayalım dedik. Abi işte girilmiyor diyorsun. Nereden giriyorlar bunlar?
Bak şuradan arabayla geldi. Baksana adam karavan çekiyor.
Heh, bak o sokaktan ya belli yerlerden sokak araları var. Direkt iniyorsun. Şey boyunca gelemiyorsun.
Ha, ulan buraya soksak çok güzel olur da.
Aa bak ne güzel yere gelmiş ya. Ama bu buralardan birinin olabilir mi diyeceğim.
Baksana nereye sok?
Yok, bir sürü araç var.
Yok abi burası sokak arası. Bak burası şey yeri.
Değil değil. Evet evet. Uf, çok güzel.
Şöyle devam edelim.
Edelim bakalım. Beni nerelere sokuyor gene de bakalım. Edelim bakalım. Bak bulmuş ne güzel yer.
Beklesek burada bak bunlar giderler yani.
Vallahi. on altı plaka bir daha da. <laughs> Onlar gider de gidene kadar biz nerede bekler? Buraya bir yere çekmemiz lazım. Bulmamız lazım. Şunun önü nasıldı? Onun önü de boştu galiba.
Ama şurada araç bizim araç geliyor oraya.
Ee, arkadaşlar Akyaka'dayız. Tam merkezdeyiz. Kadın Azmağı'nın oradayız. Burada ee, karavanla gelebilirsiniz. Burada karavan park etmeye illaki bir yer buluyorsunuz. Hani öyle karavanla geleyim bir hafta konaklayayım gibi değil de hani geceyi geçirmek mabında söylüyorum.
Aynen.
Mesela biz bugün geldik. Şu an buradayız. Geceyi geçireceğiz. Hemen şu an gurbet işte size gösteriyor. Tam buranın dibindeyiz yani. Hemen karavan da hemen üst tarafta.
En sona kadar geldik Kadın Azmağı'nın.
Aynen. Bu gece burada kalacağız.
Ama otopark ücretleri de çok fazla değil açıkçası. Yani
Otopark şey, belediyenin otoparkları, hani gene yol üstü falan park ettiğiniz yerler şey çok para değil ama normal e, özel otoparkların hepsi pahalı abi.
aynen.
Büyük araç elli lira artı gece kalınmaya da ayrı, ayrıyeten ücret alıyorlar.
Aynen öyle. Belediyeninki on iki buçuğa, yedi buçukla on iki buçuk arası bir şeydi fiyatlar.
O senin gördüğün Ula Belediyesi'ninkiler. Özel otoparklar var ya gittiğimiz ilk girdiğimiz yerde.
Hı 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 hı. Tamam, ben de onu diyorum canımın içi. Sen özelin fiyatlarını söyledin, ben de belediyeninki de bu kadar aralığında diyorum canımın içi.
Ha sen belediyenin fiyatlarını söylüyorsun.
Güzel yani buralar.
Aynen öyle. Ya karavanla gelebilirsiniz ama dediğim gibi gece yani özel otoparklara park ederseniz konaklama da yapabilirsiniz uzun zaman ama dediğim gibi ücretler o şekilde.
Evet.
Eğer ücret vermek istemiyorsanız bizim gibi geceyi geçirmek için gayet var yani, park edecek yerler var. Hem de şu an tam bu manzaranın hemen biz mesela üst tarafındayız.
Ama
Çok güzel bir yer bulduk.
aynen. Ama şey, çadır kurmak, piknik yapmak bilmem ne falan yok o olaylar ya.
Abi ateş yakmak, çadır kurmak artık onlar bitti. Onları artık unutun.
Yok zaten unutun aynen.
Artık onlar
Araç da şurada hemen. Şu üstte.
birazdan şurası boş olacak.
Dur bakayım. Görünemedi bir dakika. <laughs> Şu üstte park ettik. Şu altta şuralarda yer açılırsa buraya indireceğiz. Mekanda böyle çok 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 güzel bir yer.
<laughs> Çiçekler içinde.
Evet, çok sevdim arkamızı baksana. <laughs> Güzel yer bulduk ha.
Şarj bitiyor.
Biraz seyredelim. Ee, buranın tadını çıkaralım. Yarın da bineceğiz değil mi teknelere?
Aynen, şimdi burada sürekli bir tekne gezintisi bu işte kadın azmağında bu şeyde tekne gezintileri oluyor.
Evet. Evet.
Kişi başı otuz lira abi.
Çok güzel. Ha, kişi başı otuz bu arada fiyatlarda.
Ee, aynen.
Şöyle.
Hatta bu şekilde tekneyle gezdiriyorlar sizi.
Şu an birileri geçiyor.
Biz de şu an Akyaka'da bütün keşfi yaptık. Her yerini keşfettik yani.
Aynen.
Gezdik, dolaştık, yürüdük.
En sona kadar yürüdük. Çok güzel bir yer bulduk.
En son zaten o şekilde de arabayı koymaya yer bulduk. Önce arabayı biliyorsunuz daha tam girişte bırakmıştık.
Evet. <laughs> Her zamanki halimiz önce park ederiz, uygun bir yer buluruz.
Yürüyerek.
Özellikle ücretliyse gördüysek hemen oralarda bir yer, sotede bir yer bulur, aracı bırakır.
Aynen. Genellikle gurbet bekler zaten.
Kilometrelerce yürür, buluruz.
<laughs> Aynen, gurbet hemen park yerinde bekler.
<laughs>
<laughs> Ben arabayı alır gelirim.
Ben buradayım diyorum. Bak burada şurada bekleseydim onları da şey yapmazdım ha.
Evet.
Ben ilk defa seninle geleyim dedim, kaptılar yerimizi.
Aynen.
Görüyor musun? Neyse bir üstüne çıktık da güzel.
Güzel. Yerimiz çok güzel abi. Manzaramız çok güzel. Sessiz, sakin. Efsane bir yer yani.
Akyaka'da güzelmiş bu arada, beğendik. Yani biraz kalabalık bir yer ama biz gene sakin bir yerini bulduk.
Aynen. Çok sevdim ben. Evet. Yani apartlar falan var sırf.
Ee, ama güzel yer. Genel olarak güzel yer yani.
Aynen apartlar falan böyle doğayla acayip uyumlu geldi bana. Çok güzel geldi. O içindeki manzara şeyle o dağla ormanla.
Evet.
Çok tatlış bir tam yani fotoğraflık bir yer hakikaten. Yani baya baya ben olsam yazlıkçıların, otelcilerin yerine burada tatil yaparım abi. Çok güzel.
Kesinlikle. Güzel yer yani hakikaten.
Kesinlikle. O zaman yarın teknede görüşürüz.
Muğla. Aynen. Sabah bir tekne turu. Sabah mı öğlen mi artık bakarız.
Ne yaparız? Bakarız.
Belki duruma göre bir gün daha kalabiliriz burada.
Aynen. Akşam kalmada sıkıntı yaşamazsak, yarın gün içerisinde herhangi bir sıkıntı yaşamazsak bir gün daha burada kalırız.
Aynen öyle.
Her yerini size göstereceğiz. Tekneye de bineceğiz.
Güzel.
<laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Aynen. Hadi bakalım.
Buz, buz, buz. <laughs> Dondu. Çok az kaldı.
Rahatladım ya.
He?
Çok soğuk.
Ya.
<laughs> Ama rahatladım yani.
Ben de geleceğim. He?
Çok soğuk. Üşütüyorsan üşütürsün. <laughs> Çok soğuk.
<laughs>
Bak dayı da giremiyor. Herkes bir kere dalıyor çünkü bir abla durdu şu anda. <laughs> Abla beş dakikadır duruyor.
Aynen. Kadınlar dayanıklıdır.